Arkadaşlar, bugün birlikte Pet Simulator X'e gelen yeni update oynayacağız. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle gidiş var şu üst bulutların üstünde. Ama ilk oraya gitmeden önce şu coinlerden kasalım. Ve arkadaşlar, size bir sorum var. Sizce bundan alayım mı? Alabiliyorum. Alayım mı? Yorumlar açıksa yazın. Açık değilse bir gün belki benimle buluşursunuz. O zaman söyleyin. Burada ayrıca başka şeyler de var. Onları da söyleyebilirsiniz. Mesela storage olabilir. Bu da olabilir. İşte neyse, sonra dersiniz. Hemen gelin başlayalım kasmaya. Şu an neredeyim? Ha, Cat World'a gidecektim ama şey gitmişim. Tamam, bunu kırınca bayağı vermesi lazım. Arkadaşlar, bunlar benim işte petlerim. Çok iyi değil. Şurada bir tane secret'ım var. Bir tane de şurada hardcore secret'ım var. İsteyenler takas yapabilir. Bir de big mascot, yani big maskotlarım, bir de şeylerim var. Hardcore'larım. Tamam, bunu kırana kadar şey alayım ben de. <laughs> Ayrıca arkadaşlar, daha çok Pet Simulator X videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada bankım var benim. Çok iyi petlerim yok. Ama yine de biraz var. Biraz koyalım. Çok envanterimi kaplıyor şu köpekler falan.
Yetiyor mu? Yetiyor. Son 3 tane daha pet koyabilirim. Hardcore olmayan şu üçünü koyalım. Ha, iki tane koyabiliyormuşuz. O zaman şu ikisini. Şimdi içeriden hardcore kaldıysa hardcore'larımı alacağım. Da ben hardcore koymam ve şuradan şey de alabilirim. Şu shiny'yi de alalım. Withdraw. Tamam oldu. Şurada bakalım başka var mı? Yok. Tamam, kırmışlar. Bakalım ne kadar verecek arkadaşlar. Şuradan milyonlarda veriyor. Tamam, ben bundan bir defa daha kıracağım. Ben bir saniyeye dönerim arkadaşlar. O sırada da benim spawnlamamı izleyin.
Kimle konuşuyorsun? Nereden bilecek o senin YouTube videosunda olduğunu?
Neyse arkadaşlar, geri döndüm. Kırıyorlar. Aslında bunu kırması çok uzun sürüyor. Tek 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 şöyle yollasam daha iyi. Hem Q'ları hemen kırıyor benim petlerim. De yanlış yere yollamışım pet. Hemen bakalım. Ha, gift var. Elmas ve elmas. Tamam, hemen alalım arkadaşlar. Aldım. Ve tamam. Oo, bayağı toplamışız. Ben farkında değilim. Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelin. Şöyle adadaki son birkaç taneyi de toplayalım. Sonra da şeye gidelim. Kawaii World. Oyunu bitirdim aslında. Doodles Kawaii saymazsak oyun bitti. Trading Plaza'ya gidelim. Gelin arkadaşlar, Trading Plaza'ya gidelim bakalım. Ne bulabiliriz acaba? Bakalım.
Arkadaşlar gelin hemen devam edelim. Çok iyi şeyler yok. Bir de çok pahalı. Biz de satış yerimizi açalım hemen. Ne satalım? Ya benim çok hardcore'um var ya. Bir tane şundan satabilirim. Hadi birisi bunu 1 milyona alsın. Hardcore. Aa, çok ucuza satıyor. Çok iyi. Çünkü benim koleksiyonumda da ondan var da full. Ben şunları alsam daha iyi. Gördüğünüz gibi çok iyi bir envanter. İki tane secret. Ve birisi hardcore. Oo, çocukta yeni şey var. Alıyorum alıyorum artık çok geç. Aldım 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 aldım. Alayım mı? Alayım mı? Yok, almayacağım. Ama almak istiyorum. Yok, bunu birisi almayacak belli. O zaman birlik köpek satalım. Çok değerli. 1 milyon. Biraz pahalıya satıyor. Mr. Beast bu mu ya? Yok arkadaşlar, alan yok. Ayrıca arkadaşlar yakında bu olacak bende. Ama arkadaşlar çok uzun bir video çekmek de istemiyor canım. Birkaç tane egg açıp bay baylayacağım.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, şeyimi almayı unutmuşum. Şuradan readim'la. Dur, bankamda birazcık milyon elmas vardı değil mi? Ay ben. Yo, elmas kalmamış. Tamam, hemen gelin alalım. Keşke ben daha hardcore açık olsaydı. Çünkü yeni hardcore'un hoverboard var. Yani yeni hoverboard geldi, onu alırdım. Zıpla. Zıpla. Zıpla ve düşürdüm. Vardık. Burada Ege'miz. Ne çıktı? Basket Bunny. Sevimliymiş ama bir tane alıp aslında hepsini keep yapayım. Another basket bunny. Another basket bunny. Dur ya, bir fikrim var. Şimdi gidip buradan Octopus Hatch'in Trilly Trip çok pahalıymış. Ayrıca arkadaşlar, ben nasıl Pet Simulator X partneri olamıyorum? Video çekiyorum ben Pet Simulator X ile ilgili. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bye bye.